Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu programda da çok değerli bir konuğumla birlikteyiz. Evet, kendisi Kıvılcım Derneği'nin yönetim kurulu üyesi ve Bengi Selçuk bizlerle birlikte. Kendisiyle Kıvılcım Derneği ne yapar, neler yapar daha doğrusu ve biz Kıvılcım Derneği'nin içinde nasıl ve ne durumda yararlanabiliriz veya yer alabiliriz, bunları konuşacağız. Evet, Kıvılcım Derneği'nden Bengi Hanım, hoş geldiniz. Ee, sizlere öncelikle ilk sorum, kendinizi kısaca bize tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, hoş gel, hoş buldum öncelikle. Ee, kusura bakmayın, hafif heyecanlıyım.
Yok, hiç sorun değil.
Ee, ben Bengi Selçuk, bin dokuz yüz doksan yılında Muğla'da doğdum. Kıvılcım Derneği'nin kurucu üyesi, yönetim kurulu üyesi ve genel müdürüyüm. Aslında özel sektörden geliyorum. on üç yıllık S T K'nın da içinde olduğu farklı sektörlerde marketing ve proje yönetimi geçmişim var. Ama bir noktada şunu fark ettim. Bir şeyleri değiştirmek istiyorduk, e, hepimiz gibi. Bu kısımda yönetim kurulu başkanımız Okan Bey'in de aynı noktada olduğunu bilmiyordum. Kendisinin bana bir dernek kurma fikrini paylaşması ve bana da yer verme düşüncesi beni oldukça heyecanlandırdı. Bugün burada sizlerle olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyorum.
Ee, şimdi hemen bu Kıvılcım Derneği'ni bize biraz anlatır mısınız? Ne zaman kuruldu, kuruluş amacı nedir, şu anda neler yapıyor? Buyurun.
Tabii ki memnuniyetle. Kıvılcım Derneği iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Derneğimizin misyonu yardıma ihtiyacı olan bireylerden doğaya, canlılara ve afetlerden etkilenen herkese kadar kapsayıcı bir payda üretmek, sürdürülebilir sosyal dönüşümü desteklemektir. Bu vizyonla dayanışma projeleri ve toplumun bilgi, beceri ve dayanıklılığını güçlendirecek çalışmalar yürütüyoruz. Biz Kıvılcım Derneği olarak ya bir, e, kıvılcımın ilk oluşumunu, ilk başlatıcısı oluruz ya da var olan bir kıvılcımı büyütürüz ya da büyümüş bir kıvılcımı yaymak için çalışırız. Ve biz diyoruz ki her şey için bir kıvılcım yeter ve her küçük adım büyük bir değişimin başlangıcı olabilir. Neler yapıyoruz noktasında da bilgi verebilirim.
Dur, oraya gelmeden iki şey söylemek istiyorum ben de ama e, devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdi Atatürk yurt dışına gönderdiği öğrencileri kendisi seçiyor ve o öğrencilere giderken ben sizi kıvılcım olarak gönderiyorum. Oradan ateş topu olarak buraya ülkenize geri dönmenizi istiyorum diyor. Her birine bunu yazılı olarak da gönderiyor.
E, bir mektup biçiminde. Onun için de Kıvılcım deyince bizim aklımıza ilk gelen Atatürk. Arkasından da bir dizi var. Biz bu diziyi severek izliyoruz. Bu dizide e, baş karakterlerden birisinin ismi de Kıvılcım ve o Kıvılcım Hanım diyelim, e, dizideki ismi o kadar böyle e, demokratik e, ve gerçekten çok güzel olması gereken doğruları sergileyen bir oyuncu karakter ve gerçekten onu da çok saygıyla, beğeniyle anıyoruz. Ama bizim kafamızdaki Kıvılcım gerçekten hani bir şeye e, ön ayak olmak, bir ateşi yakmak. E, bir e, ateşi yakarsınız, ondan sonrası herkes o ateşten yararlanır, ısınır veya o ateşi büyütür, çoğaltır, birbirine verir ve elden ele ateş dolaşır. Bu ateş sadece bir ateş değil, aynı zamanda bilgidir, ışıktır. Onun için böyle bakmak lazım. Yani bir nevi paylaşmak, yardımlaşmak diye siz bahsettiniz. Dinliyorum sizi, buyurun.
Kesinimizin amacı, ağzınıza sağlık bu arada, eee, çok güzel söylediniz. Derneğimizin, eee, faaliyet alanları ve amaçları çok çeşitlidir ve sahadaki, eee, etkimiz her geçen gün artmakta. İhtiyaç sahibi bireyler, ihtiya-, aileler ve topluluklarla doğrudan temas kurarak ani ve nakdi destekler sağlıyoruz. Farkındalık kampanyaları, canlı yayınlarla bireylerin yaşam kalitelerini artırmaya yönelik bilgi paylaşımlarında bulunuyoruz. Akademi ve sivil toplum örgütleriyle birlikte işbirliği protokolleri gerçekleştiriyoruz. Örneğin üniversiteler, hastaneler ve diğer kurumlarla gençlerin sosyal sorumluluk projelerinde aktif rol almasını sağlayacak işbirliği protokolleri sağlıyoruz ki bu protokoller eğitim, sağlık, çevre ve gönüllülük alanlarında kalıcı etki yaratacak, e, projelere de zemin sağlıyor. Bizim için önemli olan sadece yardım etmek değil, insanları güçlendirmek, onları sorunların öznesi değil, e, çözümün bir parçası yapmak aslında. Bu nedenle Kıvılcım Derneği'nde biz, e, faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Orada gençlerimizi parlatacak, kesinlikle aydınlatacak, e, projeler ve çalışmalar, e, yürüttüğümüzü de belirtmek isterim.
E, şimdi şunu söylediniz, benim hoşuma giden vurgulu vurgulanması da altını çizilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Biz projelerimizi sürdürülebilir projeler biçimde yapmak istiyoruz dediniz. Çünkü hani birisine balık vermek değil, balık tutmasını öğretmek, onun eline bir olta vermek bizim e, takdir ettiğimiz derneklerden istediğimiz, beklediğimiz şey budur bir.
Kesinlikle.
E, ikincisi burstan bahsettiniz. Bu ikisini de ayrı ayrı konuşalım. Yani bir e, kız çocuklarına öncelik verilebilir diye düşünüyorum. Onlar okusunlar, okudukları zaman tüm e, aile bu onların eğitiminden yararlanmış olacak, çocukları, e, eşi. Onun için kız çocukları çok okuması bizim için çok önemli. E, burs verilmesiyle ilgili çalışmalarınızdan bize biraz bize bahsetmenizi istiyorum. E, ve e, sürdürülebilir olsun pek çok şey ne yapılıyorsa diye buradan da bir isteğimiz, dileğimiz olsun.
Tabii ki.
Evet, dinliyoruz sizi.
Hiç, eee, d- o konuda şüpheniz olmasın. Zaten yaptığımız projeler bakanlıklar ve A B işbirlikleriyle yürütülüyor. Burada verimli, kamu yararı ve sürdürülebilir projelerle, eee, merkeziyetçi bir politikayla ilerlediğimizi belirtmek isterim. Eee, daha çok kız çocuklarının evet okuyup toplumda güçlenmesi ön planda olmakla birlikte aslında merkeziyetçi, toplumsal cinsiyet eşitliğini de ön plana koyduğumuz projelerimiz olduğunu da belirtmek isterim. Evet, Eğitim Kıvılcımı diye bir projemiz var. Eee, kendisi, eee, projemizin kapsamı üniversite öğrencilerimize tek seferlik maddi destek sağladığımız bir projedir. Eee, klasik burs programlarından farklı olarak aslında her birimiz üniversite okuyan, eee, kişileriz ve mutlaka ne kadar, eee, maddi desteğimiz ailemizden tam olarak gelse de o an geldiğinde kiramızın ye-, yetişmediği veya faturamızı ödeyemediğimiz ya da, e, fotokopi masraflarımızı o günlük çıkaramadığımız veya o aylık çıkaramadığımız anlar oluyor. Kıvılcım Derneği üniversite öğrencilerine o anlarında kıvılcım olmak amacıyla, e, bu projeyi hayata geçirdiğini söylemek isterim. Oldukça da başarılı ve gençlerimize de kıvılcım olarak ilerlediğimiz bir süreçte. E, istiyoruz ki herkesin eğitimde fırsat eşitliğini, e, yaratabildiğimiz ve bu toplumda da gerçekten kıvılcım olarak da her birine de dokunabildiğimiz daha fazla projelerimiz olsun. Eğitim bunlardan biri. Çevre, e, kadınların toplumdaki rolü ve aynı zamanda birçok noktada hak savunuculuğuna kadar giden toplum refahını artıracak birçok noktada projeler üretmek ana faaliyet konumuz olduğunu söyleyebilirim. Kitlelere dokunmak istiyoruz.
E, şimdi şunu da vurgu, e, sizin bildiğim kadarıyla projeler geliştiriyorsunuz. E, bu projelerin içinde e, şöyle bir proje yapılabilir mi acaba? Şimdi sizinle konuşurken benim aklıma geldi. E, çocuklar e, yol parasında çok zorlanıyorlar. Yani üniversiteye giderken, üniversiteye gidiş ve evlerine dönüş konusunda yani onların ellerine bir para vermek değil de acaba yol parasının e, biz kart diyoruz. Karta e, aylık bir şeyler doldurulsa onlar da okula e, gitmemek gibi bir hani parasızlıktan dolayı okula gidememek gibi bir durumla karşı karşıya gelmeseler bu e, zaten onlara verilen bir kart olacak. Ellerine verilen bir para olmayacak. Ama ben pek çok çocuğu, üniversiteye giden genç kız da var, içlerinde delikanlımız da var. Hani parası olmadığı için okula, dersine gidemediğini Görüyorum. Hani onun için ben okulda bu işlerin yapılması daha keyifli olacağını düşünüyorum. Belki online takip edebilir ama e, okulda olursa, arkadaşlarının arasında olursa örneğin işte parmak kaldırıp soru sorar, anlamadığı konuda öğretmeninin yanına gidip veya hocasının yanına gidip bilgi alabilir diye düşünüyorum. Bu benim aklıma, siz şimdi anlatırken aklıma gelen bir proje. Ee, bir de özellikle böyle bir e, Kıvılcım Derneği'nin içinde yer almak isteyen kişiler ne yapacaklar? Bana bir de onu anlatmanızı rica ediyorum sizden.
Tabii ki. Eee, bir önceki düşüncenize ve fikrinize istinaden şunu belirtmek isterim. Kesinlikle böyle bir proje yapılabilir. Bu da belediyelerimizin işbirliğiyle mümkün olabilir. Bu konuda belediyelerimiz eğer işbirliğine açık olursa bu, ııı, ihtiyaca yönelik, eee, bir, eee, proje veya bir kıvılcım, eee, oluşturabileceğimizi de belirtmek isterim. Eee, ikinci sorunuza gelirsek neden kıvılcım olmayız, olmalıyız veya nasıl kıvılcım olmalıyız noktasında.
Aslında her ikisini de söyleyin.
Eee,
Öncelikle neden Kıvılcım'ın içinde olmaları e, uygun olur e, ve nasıl girecekler Kıvılcım'ın içine?
Tabii ki. Eee, Kıvılcım Derneği'nde iyilik seçmek zorunda değilsiniz. Kıvılcım Derneği'ne geldiğinizde, eee, kadına yönelik bir projede de bulunabilirsiniz. Eğitime yönelik bir projeye de destek verebilirsiniz veya herhangi bir etkinlikte doğrudan sahada aktif rol de alabilirsiniz. Kıvılcım Derneği'ne geldiğinizde sadece bir faaliyet konusuna yönelik, eee, destek vereceğinizi düşünmeyin. O an hayvan barınağında bir hayvana da yardım ediyor olabiliriz. Eee, veya eğitim Kıvılcımı'nda bir üniversite öğrencisinin yanında da olabilirsiniz. İyilik seçmek istemiyorsanız Kıvılcım Derneği'nin kapıları size açık.
E, harika. E, bir e, şekilde üye olmak için ne yapılması gerekiyor? Bir yaş sınırı var mı?
Tabii.
E, burada e, bazı derneklerin oldukça yüklü e, üyelik aidatları var. Böyle bir yüklü aidat var mı? Bunları da sizden öğrenelim istiyorum efendim.
Kıvılcım Derneği'nde kıvılcım olmanın, eee, zor olmadığını, eee, belli, eee, sadece kıvılcım olma motivasyonunuz ve belli yetkinliklere sahip olmanız gerektiğini söyleyebilirim ki o da kıvılcım olma alanınıza göre değişmekte. Eee, belli bir yaş sınırımız, evet, on sekiz yaşın üstündeki, eee, adaylarımızı kıvılcım adayı olarak kabul ediyoruz. Gönüllü ve üye şartlarımız ayrıca farklıdır ve bu da web sitemizde Kıvılcım ol-, eee, sayfamızda belirtilmiştir. <coughs> Çok özür dilerim. Eee, bu etapta, eee, üyelik şartlarımızda sadece çok yüklü bir aidatımız yok, sizi temin edebilirim. Eee, yalnız, eee, gerçekten motivasyonunuzu yüksek tutabileceğiniz ve, eee, bu topluma fayda sağlayabileceğinize olan inancın, inancınıza ihtiyacımız var. Eee, onun dışındaki her noktada destek olmaya biz hazırız.
Ee, şimdi benim bildiğim güzel özel okullardan biri de Alev Okulları bildiğim kadarıyla. Onların da böyle bir e, de, galiba dernekleri var. E, bu da e, çok güzel şeyler yapıyor. Onları da buradan kutlamış olalım sizin sayenizde. E, bir de toplantılar, insanlar şimdi e, hayatlar o kadar yo- yoğun ve çok e, meşakkatli ki e, toplantılar online olabiliyor mu? Onu öğreneyim ve size Allah'a ısmarladık diyeceğiz. E, süremiz dolmak üzere.
Tamamdır.
Buyurun.
Tamamdır. Kıvılcım Derneği'nin bünyesinde şu an yirmi beş kişi gönüllü olarak organizasyonel yapının her departmanında çalışıyor ve bütün toplantılarımız genelde yüzde doksan beş olasılıkla o-, online olarak yürütülüyor.
Güzel, güzel.
Burada yeni çağın, e, aya, e, yeni çağın yapısına ayak uydurarak ilerlediğimizi, önemli olan etki yaratmak, e, aktif bir toplantı gerçekleştirdiğimiz sürece o toplantıya nasıl yaptığımızın bir önemi yok, e, diyorum ve son olarak da şunu da belirtmek istiyorum. Toplum olarak karşılaştığımız zorluklar ne kadar büyük olursa olsun her birimiz bir kıvılcım olabiliriz. Yardım eli uzatmak, farkındalık yaratmak, sürdürülebilir değişimi desteklemek. Bunlar küçük gibi görünen ama esasen büyük dönüşümlere yol açan adımlardır. Ee, Kıvılcım Derneği olarak biz her adımı bir kıvılcım olarak görüyoruz ve büyütüyoruz. Toplumsal fayda için de birlikte çalışıyoruz. Bugün burada bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Harika söylediniz. Ben de diyorum ki her bir birey bir kıvılcımdır ve kıvılcım olmak ister sizin derneğin içinde olsun, ister kendisi olsun. Her bir bireyin, her bir insanımızın birer kıvılcım olmasını istiyoruz. Ee, şimdi şöyle diyelim diyerek programı kapatmak istiyorum. Kıvılcım Derneği'ni konuştuk. Bengi, Bengi Selçuk bizimle birlikteydi. Yönetim kurulu üyesi. Kendisine çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğu için. Güzel bir program oldu diye düşünüyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler benden efendim.
Çok teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.